100 yüzücünün yüzü de yüzerken güneşten etkilenmişti. 100 yüzücünün yüzü yüzerken iyi de hepsi yüz bunların.
Çuçu ne oldu?
Bir yeri anlamadım. Biraz karışık bence.
Söyle bana, belki yardım edebilirim.
Şimdi ben sana desem ki 100 yüzücünün yüzü yüzerken...
Evet.
Sen bunlardan hangisinin hangi yüz olduğunu nasıl anlarsın? Yazılışları aynı, okunuşları aynı ama anlamları değişik.
Çok basit. Cümle içindeki kullanımına bakarız. Mesela bak yere 100 lira düşmüş dediğimde sen onun sayı olan 100 olduğunu anlıyorsun değil mi?
Evet.
İşte diğerleri de böyle. Örneğin arkadaşım bana deniz kıyısına gidelim de sen biraz yüz dedi. Buradaki yüzün denizde yüzmek olduğunu anlayabiliyorsun öyle değil mi?
Evet.
Örneğin beni hatırladın mı diye soran birine bu yüz hiç yabancı değil dediğimde buradaki yüzün surat anlamındaki yüz olduğunu anlayabiliyorsun değil mi?
Evet, evet anladım. Peki bunların bir adı var mı?
Var tabii. Söylenişleri aynı ama anlamları farklı olan kelimelere eş sesli kelimeler diyoruz.
Eş sesli kelimeler. Hemen bir örnek düşüneyim bakalım. Gül hem çiçek anlamına gelir hem de gülmek anlamına gelir. Gül bak, anlayacaksın.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Sıra sende.
Atlet. Hem üşümemek için gömlek ya da kazağın içine giydiğimiz şey atlet deriz. Hem de atletizmle ilgilenen sporculara atlet deriz. Bin var. Hem sayı olan bin anlamında hem de hadi arabaya bin anlamında. At var mesela. Hem hayvan olan at hem de şu gazeteyi bana at anlamında.
Güzel. Bir örnek de ben vereyim o zaman. Bu yaz çok rüzgarlı geçti. Yaz bunları defterine. Biri yazı yazmak anlamında, diğeri ise mevsim olan yaz anlamında.
Müthiş.
Cilt hem kitap cildi hem de deri anlamına gelir. Pazar var mesela, hem alışveriş yapılan yer hem de haftanın son günü anlamında. Kaz hem çiçek dikmek için toprağı kazmak anlamına gelir hem de bir kuş türü olan kaz hayvanı.
Çuçu sakin ol.
Baktığım her yerde örnek görüyorum. Bak işte burada da var. Hem bir içecek olan çay hem de derenin küçüğü olan çay.
Çuçu dur, benim başım döndü, terleyeceksin.
Papağanlar terlemez Begüm. Hatta hiçbir kuş türü terlemez.
Aa öyle mi? Ben bunu bilmiyordum.
Çok eğlenceliymiş bu eş sesli kelimeler. Ben çok sevdim. Hadi Begüm sen de söyle bir tane.
Aslında benim biraz karnım acıktı. Bize yiyecek bir şeyler hazırlayayım mı?
Benim de karnım aç. Oo, Aç. Hem karnım aç derken hem de kapıyı aç derken.
Ne yemek istersin?
Havuç. Havuç istiyorum ben.
Olur. Sana havuç, kendime de ekmek arası.
Ekmek mi? Ekmek mi dedin?
Evet.
Hem yediğimiz ekmek anlamında hem de tohum ekmek anlamında. Bak gördün mü? Her yerde var bu eş sesli kelimeler.
Çuçu, ben mutfağa gidiyorum artık.
Tamam Begüm'cüm, ben burada seni bekliyor ve yeni kelimeler düşünüyorum.